Hayatının damla damla akışını izle.
Hortlan Pençesi Vladimir mi oynarım? beş dakikada bitirmeye çalışırım oyunları, değil mi? Yani şöyle bir build yapabiliriz bakın. Hortlan Pençesi artı gün ateşi pelerini. Bu. Gün ateşi pelerini. Sonra ne alınabilir? Ama hasar vuramıyor işte karakter ve bilmiyorum. Öldürüyoruz ha adamı hortlakla. Hortlak. Oğlum ölüyor. <laughs> Adamda item yok chat. Adamda item yok. Adam itemsız başlamış oyuna. Hortlak. Alo. Adamda item yok. Alo. Mayday mayday. Gel lan buraya, hortlak ver. Hortlak. Gel buraya. Oh. Emdim. Bir daha hortlak. Yok mu? Dur bakayım. W açtım. Acaba dive atabilir miyim? Hortlağı aldık. Tam öldü bu adam. Nereye nereye? <laughs> Aa ölme ölme Vlad ölme. Ölme Vlad ölme Vlad. Hortlağın pençesi sayesinde yaşadım. Peki interesting. Interesting. Bir Warmog mu alalım o zaman? Ne diyorsunuz? Ha, ama takım yine kazanıyor olmaz ki böyle bir deneyemedik. Gönül şüpheleri sayesinde gördüğünüz gibi minyonlara dokunmadan minyonları öldürebiliyorum. Bakın iki tane minyon aldım sadece durarak. Bunu da aldım vurmadan. Bakayım bunu alabileceğim mi? Gördüğünüz gibi <laughs> bunu da alabileceğim mi? <laughs> Bunu da alayım. Ah be ulan alamadım lan tüh. Bir, bir tane daha vurdum hortlak. Hop. Hop hortlak. Hop. Ot ayda. Bu olmadı bak. Aha Ahri gank attı. Lan hortlak bir attan kaçabileceğini mi zannettin lan? Ha? Allah Ahri kedimi çaldı. Ahri vur vur kızım hortlak. Helal be. Helal be. Girl power be. Let's go be. Tamam yeter yeter alma bunu ben alayım. Bokunu çıkarma Ahri. Vallahi bak saçını başını yolarım ha. Bokunu çıkarma ya. Vermem ki. Git ki vermem ki. Mana olsa iterdik. Ben de gün ateşi pelerini var. Ben iterim bebeğim. Sen merak etme. Gank yemez. Yes yedi. Oo! <laughs> İki tane plate aldım bedavadan. Tahrip O P.
Gün ateşi acquired. Yeni skin'im bu tabi efendim. Yiyorsa vur lan. Yiyorsa vur lan. Hortlak ver. Hortlak çıkra. Hortlak tamam, çok iyi. Can çıkra. Hortlak, hortlak çıkra. Oğlum bayağı güçlendim lan bir anda. Fark ettiniz mi onu? Gün ateşi alınca. Baksana adam yaklaşamıyor bile artık yani. Hasar da vuramıyor doğru düzgün. Öldü mü? Öldü. Ignite vuruyor. Nice. Nice. Gün ateşi. Bak şimdi lane clear'a bak. Lane clear'a bak. İzliyorsun. izliyorsun. İzle, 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 izle. Yeni League of Legends nasıl oynanır? İzle. Bak. Bak, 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 bak. Bak. Görüyor musun? Canımızı iyileştik. Görüş attık buraya. Buradan yüksek ihtimal gank yiyeceğiz. Haberiniz olsun. Şöyle bir Q auto E kombosu. Hortlak geldi. Bir adet auto atak atmak istiyorum kendisine. Ayda. İşte bak bu olmadı. Niye olmadı biliyor musunuz? Ultim var mı? Var. Boşa kullandın az önce ultini. Hortlak. Q. Hareket hızım bitti. Yakalayamam. Hareket hızım olsa belki. Basma. O tuşa outplay. Aa, elim havada kaldı. Elim havada kaldı ya. Elim havada kaldı. Onu da öldürecektim ya. Aa. Bir yeni sezon gelsin de bir Grandmaster kasalım. Bir şey diyeceğim. Benim gün ateşi ile Urs koruma çalışıyor mu? Dur lan be, çağırma. Heyecanlandım. O ne? Thresh'in ultiye bak. Oo. Hortlak kaç vurdu? Hmm. Bir Rylai almadan bitirmek istemiyorum oyunu. Yırtan gel. Allah kule bana vuruyor, Uğursuz koruma var diye adamda. Yalnız. Yalnız. Öldün mü? Lan neden hasar yemedi adam? Ben minyona mı attım Q'yu? Minyona attım değil mi Q'yu? Onu Yone oynuyorsun sen hadi. Hayır bir de sürekli yandığı için şey de yapamıyorum. Adını söyleyin siz.
Ama sen artık fazla oldun ya. Seni bir öldürmek lazım. O ne? O ne lan? Adamın şeni varmış adamın. F F bizimkiler niye F F veriyor? Ne oluyor maçta şu an? Dur Rylai alacağım, bitirmeyin oyunu. Rylai iki bin altı yüz gold. Aa çok para ya. Abi lig atlamak için video çeker misin? Çekeceğim ama yeni sezonda. Zaten şu anda var lig atlamak için videolarım. Aha ejderi de ben aldım. Çok iyi. Oo. Oo. Okey. Meji aldık mı? Yoksa olmaz. Sadece tank itemlar mı? Ah ulan ucundan değdi lan. Warmog mu alıyorum şimdi gerçekten? Warmog alıyorum herhalde. Öyle gözüküyor. Aa o ne lan? Ben niye bu kadar yavaş hareket ediyorum? Warmog mu? Hadi Warmog alalım. Bu build'e bak. Of. Rüne bak rüne. Warmog. Aha mavi de çıktı. Süper lan. Orman döne döne tamamlıyorum ha. Bir de gün ateşi var. Sağ olsun gün ateşi olmasa hasar vuramayacağız ormana. <laughs> A P olmadığı için. Tamam hadi Warmog çıkıyor. Bari cooldown alayım. Şunu alayım bari şu. Ya da direkt bunu mu alayım ya? Cooldown iyidir ya. Cooldown iyidir. Tamam. elli sekiz cooldown'umuz oldu. Bu ne? Ha. iki bin iki yüz sekiz yüz can on yetenek hızı. Keşke yirmi yapsalar şunu. Sonra en sonunda bir Rabadon alayım. Bir yedi K canla bile de oynayalım mı? Solo Nash olabilir aslında ama can ememiyorum işte, problem o. Şuraya bir gireyim ben, bir giriş yapayım. Aa Thresh'te kaldı ki. Ne oluyor anlamadım. Hadi solo Baron deniyorum. Zor bu arada solo Baron çünkü... Aha. Bedava kill var orada. Bedava kill'ler var. Dur dur. Ghost activated. Hop şöyle bir. Şöyle iki. Allah bir vurdu. <laughs> Normalde bu dakikada kill atıyor. Tek atıyorum ya. Alışmışım. Tamam. E güzel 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 güzel. Bir Warmog alalım. Warmog birikti mi? Warmog. Ruh gömleği değil. Ruh gömleği değil. Warmog. Kaç para Warmog? iki bin iki yüz. Tamam şuraya bir döneyim ben. Ha geldi yaratık. Aa, Allah bu kim? Bu beni parçalar ha. Allah ben gidiyorum buradan ya. Warmog alacağım. Sonra... Lan Thresh tek başına ne yapıyorsun orada? Warmog alıyoruz. Let's go. Ne oldu? dört bin beş yüz canımız var. Bakıyoruz hemen şimdi.
Var mı? beş bin iki yüz. Bak beni dinleyin. Şuraya bir adet Rabadon ekleyelim. altı K canımız olacak. Beni dinleyin. Şuraya bir tek bir tane Rabadon ekleyelim bak. Şu can... <laughs> Ya ne ekleyebilirim ki başka zaten yani. Ruh gömleği mi istiyorsunuz? Ne, ne ekleyeyim yani? Ruh gömleği mi olsun? Anatema, anatema alayım mı? altı yüz elli can diyor. Rabadon eklemeyeyim mi? Dur bakayım. Teşekkür ederim. Sola baron denemesi. Let's go. Sola baron alacağım, yardım edin. Ölüyorum ama dur bakalım. Gün ateşi kaç vuracak? Alabileceğim mi lan? Alıyorum galiba. Alo? Taksi niye saklıyorsun? Çünkü çok fazla A P veriyor şu an bana. Alıyorum lan. Alo? Bitirme Zeri. Vallahi bak. Al. <laughs> Oha, gün ateşine bak. Gelme vallahi söverim. Gün ateşi kaç vuruyor? Oha! Gelme gelme. Gelme, alıyorum. Gelme dur. Sakın sakın. Vurma. Ya hayır ya. Ya hayır ya. Ya niye yapıyorsun ya bunu? Bunu niye yaptın ya? Bunu niye yaptın ya? Niye yapar ki bir insan bunu? Kaçacak ki. Nasıl yakalayayım ben bu aptal çarı? Kaç koşuyor? Bir tane Q atayım, kaç vuracağım? Ha, Rylai var lan bende değil mi? Doğru, unuttum. <laughs> Canım kıpırdamadı. Tipe bak benim şarım. What the fuck? Bir Rabadon almak istiyorum da yetişir mi oyun acaba? Tipe bak benim. Allah aşkına tipime bir bakın bu arada. Allah! Acaba Mejai'yi mi alsam ya? Ama Rabadon daha çok şey yapar. Etki yaratabilir. Alacağım, alacağım işte. Maç bitmezse, maç bitmezse alacağım. Bir de Rabadon eklesem şuraya var ya. Of diyorum size ya. Bitirmeyeceğim oyunu. Dur çıkıyorum buradan. Oyun bitecek yoksa. Allah aşkına base'i savunacak bir insan gelsin. Yone ne olur base'i savun. Yone ne olur base'i savun. Savun Yone, ölme. Ölme dur. Tipe bak benim karakterin. Ha, Zeri herkes öldürüyor. Bitirme Rabadon. Bitirme. Rabadon alacağım. Bitirme. Rabadon alana kadar gitmiyorum. İnşallah bitiremezler. Amin.
Rabadon alacağım. Aa, ben gitmiyorum. Ben jungle döneceğim Rabadon'a kadar. üç bin altı yüz gold. Bunu sattım. Sal sal. Zeri hiç dinlemiyor ki. Vallahi ne olur salın Rabadon alayım ya. Ne olur ya. Yapmayın ya. Ölün hatta orada bir de. Hadi öl bakayım. Zeri ne olur öl. Zeri öl abi. Zeri öl. Zeri öl. Yapma. Ha. Tamam. Mis gibi. Harika. Devam abi. Jungle dönmeye devam. Rabadon'a kadar. üç bin, beş bin dört yüz canım var. on sekiz level değilim bak. Ha şöyle buz ateşi bence daha iyi olur. Yok, buz ateşini denedim. Bu, bu daha iyi. Bu daha iyi. Devam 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 devam. üç bin altı yüz. Dur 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 dur. Dur. beş bin dört yüz can, on sekiz olan. Ferhat teşekkür ediyorum bu arada.
Abi bronz bir artı yirmi alıp eksi yedi giden hesabı sence kaç maçta gold yaparsın?
İkinci ayın için. Bronz bir ağır artı yirmi eksi yedi. Kaç maçta? Çok sürmez. Aa Ahri niye alıyorsun? Çok sürmez ya. Yani lose almayacağım için herhalde yirmi L P al, o kaç yirmi beş otuz maç falan alıyor herhalde değil mi? Ama bir Ahri'cim bir tanem Rabadon alacağım ya. Yapma işte bu hareketleri Ahri, yapma ya. Bir dur be oğlum. Şimdi bir almam lazım. Bir dur, bir izin ver bana. Götünden dolaşma bir dur. Selam, hoş geldin Sidra. Tank falan ne iş? İşte video yapıyoruz. O kanalı bir alayım ben. Aa, çok iyi. iki bin dokuz yüz. Abi ben bu parayı nasıl biriktireceğim? Abi haritadaki her şeyi her şeyi döndüm. Para birikmiyor. Aha. Bunu da alırsam döner ama. Tamam Zeri. üç bin. altı yüz gold. Hadi. Yapabiliriz bunu, inanın. Aa! Yapamıyorum, yapamıyorum. Bitiriyorlar oyunu. Yapamıyorum, bitiriyorlar. Yapma, öldürme adamları Zeri ya. Dur bari göreydim kaç can olacağını ya. üç bin altı yüz, iki bin üç yüz. Lan bir durun göreydim. Aha tek yedi lol. Ha ölüyorlar. Ha çok iyi. <laughs> Bitiremiyorlar, çok iyi çok iyi. Müthiş. Harika harika. Mükemmel bir oyun, mükemmel. <laughs> Nexus elli gold veriyor. Tamam hemen vuruyorum Nexus'a. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Şu havandan bir çık Vlad kası zaten sen geberttiriyorsun zaten.
Ama yalnız on yedi kili bir Veigar var oyunda. Tek yemem yok mu? Hazır mıyız? O an geliyor. O an geliyor. Hazır olun. beş bin beş yüz can. Boom. Oh, altı K. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Vlad'ın gelebileceği... Abi şu bu tip nedir bu arada? Bu benim sıfatın sıfatul eşkale bir bakar mısınız ya? Allah aşkına. Sıfata bir bakar mısın? Ayakkabı yerine M C'yi. Aa bir dakika, ayakkabı da satabilirim hakikaten. Kozmik hızlandırıcı falan mı alsam acaba? Yok artık bokunu çıkarmayalım, tamam ya. Hadi bitirelim oyunu. Haydi bakalım. Merhaba. Ben geldim. beş yüz dakikadır minyon kesiyorum. <laughs> Hasar yemedim. Hasar yemiyorum kuleden. <laughs> Oğlum çocuklar ne yaptı? Ölmüyor lan. Öl lan. Heh. Oh! Yavaş öküz. Oh ölmedim lan. Oha mümkün değil. Oo. Ananı. Trole bak benim. Trole bak. Trole. Trole bak benim. Allah kahretmesin. Dur dur ne alabiliriz burada? beş bin dokuz yüz can. Ölü adamın dansı mı? Ha? Ölü adamın zırhı, ölü adamın dansı ne amık ya? Salak. Ölü adamın zırhı mı kozmik mi daha fazla veriyor? iki yüz can, üç yüz can. altmış beş yetenek gücü. Bu daha fazla can veriyor bize. Yetenek gücü de cana dönüşeceği için bu daha mantıklı. üç K gold biriktirir miyiz peki maç bitmeden? Nasıl biriktireceğiz? Hmm, ölü adamın dansı. Ruh gömleği. Ne diyorsunuz ya? Harbi mi ya? iki bin dokuz yüz gold, üç bin gold. Aldım vallahi, hadi bakalım. altı bin yüz can. Ama hareket hızımız olmayacak chat, ölürüz. Ghost yok bir de. <laughs> Allah Allah, ne diyorsun ya? Allah. Benim çara bak, <laughs> ne hale geldi benim çar. Aha ölün ölün, aferin aferin, dur. Trollemesem aslında orada biterdi de. Hayır ölün ama ya.
Baron alayım mı yine? Dur sola, sola baron alacağım, yardım edin. Ha Yampiri iyi para verir. iki yüz gold falan verir. Dur. Yampiri sal. Ya o ne? O ne trash? <laughs> otuz dört dakikadır ne oynuyoruz ya? iki yüz yirmi altı gold çok iyi. Vur oğlum Vlad vur. Vur oğlum Vlad vur. Vur Vlad vur. Ah. Ah. Allah hopluyorum. Vur. Ağır hasta oldum hakikaten. Ah. Böyle <laughs> dere, yemin ederim dere şeyinde gibi böyle. iki bin gold. iki bin yüz daha dur, bitmedi dur. Bir yerden almam lazım o goldu, dur. Bir koşuyor zaten çar. Acaba yok ya, bence kozmik alalım chat, bak daha fazla can veriyor kozmik. A P olduğu için daha fazla can veriyor. Vallahi bak samimi söylüyorum. Ruh gömleğinden daha fazla verir. Hem hareket hızımız olur. Deneme yapalım hatta hangisi daha fazla verecek diye. Tamam mı? Bu bunu satınca kaç gold? beş yüz gold tamam. yedi, sekiz, dokuz tamam. Bak şimdi altı bin üç yüz canım var. altı bin altı yüz ruh gömleğiyle birlikte. Bunu sattım. Kozmik alacağım. elli gold beklemek lazım ama. Aldım ruh gömleğini, gidiyorum ya. Allah belanızı vermesin. <laughs> altı bin altı yüz. Koşamıyor çar, koşamıyor, yardım edin. Doğanın kuvveti daha mantıklıymış bak bu arada ya. Vallahi Doğanın kuvveti hem hareket hızı veriyor hem de daha fazla can veriyormuş bundan. Yo, bu daha fazla veriyor. E bu daha mantıklı o zaman. altı bin altı yüz can. Allah. İksiri alamadım ama iksire param yetmedi chat. Geliyorum lan. Öldürmeyin adamları lan. Oo, koşamıyorum. Ulan. <laughs> Adamlara vuramadan oyun bitti. Dur bari base'le savaşayım dur. Çekil. Aa, vur bana base. Allah'ım base de vuramadı. Benim çar taşşaktan yürüyemiyor. Ulan hayvan herifler vurdurtmadan bitirdiler oyunu. Base bile vuramadı bana ya. İnanılacak gibi değil gerçekten. Kaç oldu? Kaç K vurduk? <laughs>